Kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse bir şey yapamaz.
Evet, bu nikah kıyılacak bugün.
Tamam ya, yeter ya. Bu nikah kıyılacak abi bugün.
Evet Serdar, biz bu işi çözelim de.
Ya abi şu araya girelim de çözelim şu işi. Yani hani çözelim en azından bu neyse.
Kumarbaz Ferman abi.
Ben ödedim borcumu.
Çok borcu var Ferman abi. Senin neyini ödeyeceğim Ferman abi? Yüz bin liradan fazla borcu var. Bu kumarbazın teki abi. İşi yok, gücü yok. İş, yanlış söylemiyorum. Yemin ederim Ferman abi bak işi yok, işi yok, gücü yok diyorum. Mutsuz olacaklar bunlar. Bak bu kız üniversiteyi bitirdi.
Boş ver abi onları, Allah'ını seversen. Tamam dayı sen şey yapma. Ferman abi kurban olayım gel.
Ferman'a bırakın olayı şimdi, bakalım ne yapacak.
Serdar abi.
Dayı deyip durma bana.
Anlatıyorsunuz Ferman Bey'in yanında bizi rezil ettiniz ya.
Yalan söylüyorsunuz insanlara.
Ama ayıp.
Hayır olayın aslını bir söylerseniz. Hani Ferman Bey de biz de hani bir girelim araya.
Damadın babası girip ben Bahadır'a kefilim desin.
Ben biliyorum babası.
Damadın babası.
Ama yapmayın bakın ben...
Ne yapacaksın?
Babası burada.
Kumar borcunu mu ödeyeceksin?
Babası burada yani.
Ben her türlü evladımın arkasındayım. Gerekirse tabii ki ödeyeceğim. Ne demek bu? Bu çocuklar izdivaç yapmaya karar vermişler.
Onlar...
Bunu bu şekilde sabote etmeye ne hakkınız var?
Evet.
Sabote falan değil.
Biz buna onay vermemiştik.
Biz buna, biz buna onay vermediğimizi siz elli kere söyledik.
Ama bizim irademizin dışında...
Ama gençler birbirini seviyor.
Bakın bu çocuk, Bu herif kumarbazın teki. Ferman abi, bu herifin yüz bin liradan fazla kumar borcu var.
Neyse biz de çözeriz, yaparız.
Senden ricam Allah'ını seversen sen buna şahit olma bari.
Kardeşim sizi çağırıyorlar.
Olacak iş mi yani burada? Ferman abi. Söyledim, söyledim yüz bin lira.
Para mı mevzu? Tamam parayı çözeriz ya.
Neyini çözeceksiniz abi?
Çözme paraysa
Ya kumar hastalığı var.
Hayır, önemli olan yani.
Hadi bugün ödediniz, yarın ne yapacak bu?
Yok öyle bir şey.
Tamam biz biz ona desteğiz hacı. Şey yok, yok yani.
Nereden kumar borcu var? Kim diyor onu?
Evet, giderek yalnız kızardı yüzü Ferman'ın.
Gençler birbirini sevmiş. Öyle değil mi abi?
Evleniyorlar.
Ama birbirlerini çok seviyorlar.
Ya var abicim işi yok, gücü yok.
Da iyi bir
Kumarbaz diyorum herif. Üniversiteyi bitirdi bu kız yeni. Babası yok.
Ben sadece birini sevdim de Dilan. Benim suçum ne de?
Bunu annene yapma.
Dayı ben ne yaptım? Ben sadece birini sevdim ya.
Ay, yazık üzüldü habire. Sakallarını.
Ne yaptım ben?
Allah'ım. İlk sen. Ferman Bey bir şey yapın de ilk sen.
Aynı şey olacaksa.
Tamam Allah aşkına Ferman Bey bir şey söyleyin, bir orta yolu bulalım. Allah'ın
Nikah memuru olaya müdahale etsin artık. Geç bile kaldı bence.
Değerli konuklar.
Hadi izin verin de bakın.
Lütfen devamında nikahım var. Diğer konuklarımızı dışarıda bekletiyoruz.
Rızanız var mı baba?
Nikah edelim efendim.
Hani siz de güzellikle birbirlerini sevmiş gençler ya. Ama yapmayın böyle ya. Lütfen.
Şu imzayı atalım bitsin bu işte Bahadır.
Ne yapacak?
Geldi lan. Kıyılacak bu nikah.
Hayır, annesiyle konuşalım o zaman.
Bu nikah kıyılacak. Kıyılmadan gidilmeyecek.
Nikah kıyalım. Ondan sonra çıkalım, neye konuşacaksa konuşsun abi.
Yüz bin lira diyorlar. Ben nereden bulayım yüz bin lirayı?
Abi yüz bin lira diyor. Yüz bin lira benim cürümüm ne? Yüz bin lira nasıl ben şey yapayım ya?
Senin var mı öyle borcun yok?
Ya bir yedi yüz elli lira şeyi var. yedi yüz ellisini zaten verdim.
Hani?
Bin lirasını zaten takı töreninden sonra vereceğim diyorum ya.
Ya tamam, para burada şimdi konuşulmaz da.
Cavit, baştan alıyoruz nikahı. Nikahı baştan alıyoruz. Her şeyi restart yapıyoruz ne?
At yarışı diyor. Aha yüzü burada kızın. At yarışı. Ha. At yarışı diyor, kızın yüzü burada. Bir kere ganyan oynadım.
Abi siz ondan sonra çözün, biz de değil mi?
Bir kere.
Üzerimize ne düşüyorsa konuşalım, yapalım.
Lütfen sakin olun. Yani bunların bir
Evet Cavit, Ferman'a bir pas at.
şey yapamazsınız. Değil mi Ferman Bey, haksız mıyım?
Ya reşit olmuşlar, birbirlerini seviyorlar. Parası parası.
Yapmayın Allah'ınızı severseniz yapmayın.
<laughs> Maşallah Lebip en az bir kova gözyaşı döktü bu şakada, helal olsun yani.
Abi biz de gelmiyoruz yani. Yok.
Arkadaşlarımız var.
Sen yaşadın mı abi?
Hem ağlamalı hem bağırmalı.
Diğer dışarıda bekleyen nikahlar var. Onlar bekliyorlar.
Ya
Lütfen şu akdimizi bitirelim, yoksa nikah akdinizi feshetmek zorunda kalacağım. Ee, hiç kimse için hoş olmayacak efendim. Evet. Değerli konuklarımız, Dilan ile Bahadır'ın nikah merasimi tekrar hoş geldiniz diyorum.
Abi kurban olayım. Kusuruma bakmayın, kurban olayım ya. Saygısızlık oldu size de.
Abi.
Nikah şahit,
Çok özür dileriz abi.
nikah şahitlerimiz Serdar Seki Bey ve Ferman Toprak Bey.
Allah Allah.
Sizler tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Abi şahit de uygun olur mu böyle bilmiyorum ki şimdi onu.
Hanımefendi, adınız soyadınız,
Ne yapsak?
anne ve baba adınız.
Ağlayarak Dilan, ağlayarak bu cevaplar.
Ahmet.
Teşekkür ederim. Beyefendi, adınız soyadınız.
Abi
Anne ve baba adınız.
Faik Yasin.
Teşekkürler. Beşiktaş Belediyesi evlendirme haberlerimizi yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de
Ferman'ın gözleri kapıya <laughs> bakıyor, bitse de gitsek der gibi, evet. Çok sıkıldı yazık.
değerlendirmenizi istiyorum. Sevgili Dilan, kendi isteğinle arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iradenle sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Bekle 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 Dilan. Ve bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum Bahadır ya. Ben nasıl evleneyim bu şartı?
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben annemi nasıl böyle bırakayım?
Bahadır sen de sinirlen artık.
Sizin yüz... Vallahi var ya, yemin ediyorum senin dayı senin yüzünden oldu bu, biliyorsun değil mi? Ha? Geldin kızın aklını çeldin burada.
Yok artık bu iş çığırından çıktı.
Geldiniz burada kızın aklını çeldiniz ya.
Evet. Daha Bahadır, Bahadır gir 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 Bahadır artık iyice olayların içine.
Bak var ya, dayı da büyüğümsün diye bir şey yok mu? Bırak! Bırak!
Lütfen müdahale edelim.
Bırak beni! Benim var ya oğlum. Bırak! Gel bak. Amına kodum.
Olmaz. Oğlum sen bir bırak ya, sen ne yapıyorsun?
Bahadır sen bir şey yapmayacaksın.
Hadi abi.
Ferman abi geldi kızın aklını karıştırdı ya.
Olmaz evladım böyle şey, ne yapıyorsun?
Değil mi? Sen de Bahadır'a gir, birazcık giriş.
Terbiyesizleşme.
Siz kimsiniz?
Ben temizlik yaparak büyüttüm o çocuğu.
Kıyılacak bu nikah. Bu, ben bu kızı seviyorum, tamam mı? Gel. Otur, otur, otur Dilan otur.
Bağırma kızıma. Parçalarım vallahi.
Tamam sen sakin ol tamam. Kimse bir şey yapmıyor.
Lütfen buyurun efendim.
Ne yapacağız abi? Ben ne bileyim abi. Ulan Simen. Abi ne yapmamız gerekiyor? Bir söyleyin ki. Hilal ne, yani.
Bir daha oturun masaya, ben e, siz masadayken geleceğim.
Serdar abi. Serdar abi kurban olayım, kusuruma bakma.
Abi ama yok diyor şimdi.
Kusuruma bakma Ferman abi.
Hani
Allah'ını seversen.
Oturduk, oturduk, oturduk hadi. Oturduk tamam Dilan.
Bir kez daha soracağım. Aksi takdirde nikah akdini feshetmek zorunda kalacağım. Lütfen efendim.
Ferman'ın bakışları kameraları çatlatacak, bak söyleyeyim. Çok fena artık.
Hadi.
Tamamdır yani. Doldu. Nikah memuru ben artık bu nikahı kıyamayacağım desin. <laughs> O sırada ben geliyorum.
Evet efendim. E,
Bilmiyorum razı mı değil mi abi? Biz, bizi aşar bu iş ya. Valla Ferman Bey'e sor. Ben bilmiyorum.
Bu şekilde nikahı akdemeyeceğim. Nikah akdini feshetmek zorunda kalacağım efendim. Evet.
Abi kurban olayım. Bir şey diyeceğim.
Valla ben karışmam abi daha. Ben artık şimdi olacağım kadar rezil oldum Bahadır şimdi ne diyeyim ben şimdi?
Yok, abi Ferman abi.
Abi sen, ben rezil oldum yani sen.
Kimse yerinden kıpırdamasın. Ben geliyorum arkadaşlar. Bu nikah bugün kıyılacak.
Ya bir şey.
Ama bak rezil oldum adama ya. Ama rezil oldum.
Rezil olduk gerçekten.
Hadi gel, gel hadi.
Anne. Ya bak kaç kilo biliyor musun bu?
Kumar diyorlar.
Nasıl gelin ya şu an?
Yok para aldım diyorlar. Yüz bin lira diyorlar. Ben yüz bin lira bende bir şey. Gitti adam bir şekilde.
Ya ne yapayım ben? Delireyim.
Gelir eder bilmiyorum.
Golü atarım hocam.
Beşiktaş Belediyesi beni yetkili kıldı. Nikahınızı ben kıyıyorum. Zaten biraz önceki memur sahteydi. Evet. Gerçek memur bu. Kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Evet, kameralar alıyor mu? Buyurun şöyle alalım. Tebrikler arkadaşlar. Arbedemiz daha yavaştı bu sefer. Tebrikler. Tebrikler. Çığlıkları önleyebildik. Ee, efendim nasıl buldunuz? Bu da sizin payınıza düşen şakamızdı. Yeni programımız. Evet.
Ben hayatı tespih yaptım, onlar beni tespih.
Evet, bu sefer böyle oldu. O zaman şimdi tespih eseriyle hep beraber şu meşhur oyununuzu bir oynayın bize. Çünkü damadın içinde kaldı, oynayamadı efendim bir türlü.
Hayatı tespih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça alıyormuşum.
Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.